Düzce İl Jandarma Alay Komutanlığı ekipleri suçla mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda ekipler Doğanlı Köyü'nde ikamet eden S Ş I'nın ikametinde ve iş yerinde ruhsatsız tabanca ve mermi olduğu, yasa dışı silah ve mermi ticareti yaptığı yönündeki bilgiler elde edildi. Şahsın ikametinde ve iş yerinde yapılan aramalarda sekiz adet tabanca namlusu, on üç adet sökülmüş halde üst kapak, on iki adet sökülmüş halde silah gövdesi, bir adet Zoraki marka namlusu açılmış kullanılabilir tabanca, bir adet Ekol Fırat Magnum marka namlusu açılmış tetiği bulunmayan çalışmaz halde tabanca, üç adet dokuz milimetre çapında tabanca fişeği, bir adet dokuz nokta altmış beş milimetre çapında tabanca fişeği, yedi adet yedi altmış beş milimetre çapında tabanca fişeği, on adet tabanca şarjörü, silah parçalarına ait tetik, yay, horoz, iğne malzemeleri, silah yapımında kullanılan çeşitli malzemeler, yaklaşık sıfır nokta beş gram ağırlığında bonzai olduğu değerlendirilen madde ve dört adet uyuşturucu kullanmaya yarayan aparat ele geçirildi. Şüpheli şahıs uyuşturucu madde kullanma ve bulundurma suçu ile silah imal ve ticareti suçlarından gözaltına alındı.